Elin Amerikalısı silahlanıyor. Herkesin elinde silah var. Bizde silah taşımak, silah edinmek yasak. Bu ülke yarın öbür gün işgale uğrasa, bu ülkenin vatandaşları işgalden kendisini koruyacak silahları yok. Kim silahsızlandırdı bizi? Hangi güç bizi silahsızlandırdı? Hangi emperyal güç bizi silahsızlandırdı halkı? Bir avuç İsrail kendi vatandaşını silahlandırırken, devlet tarafından silah dağıtılırken, hangi güç bu 60 milyon, 40 milyon erkeği silahsızlandırdı? Ben bunu düşünüyorum, kafam duruyor. Yani bir gece ansızın saldırıya geçseler, evet askerimiz var, evet güvenlik güçlerimiz var, evet. Bizde neden yok silah ya? Vatanımızı kim koruyacak? İçimizden bazıları sütü bozuk, kanı bozuk çıkar. Yarın öbür gün İsrail, Amerika bizi bombaladığında yazın bunu kenara. Barış yapmak isteyen içimizden satılmışlar olacak. Barışalım, savaş dursun, aman onlar işgal ettilerse kalsın diyen kanı bozuk, sütü bozuk, her tarafı bozuk, satılmış siyasetçiler ve bürokratlar olacak. Ne yapacağız o zaman biz? İşgale uğradığınızda işgale karşı direnmeyin diye silahınız yok. Bosna'da yaşandı mı? Yaşandı. Onca Müslümanın ırzına geçildi mi? Geçildi. Onca kadının kızının Sırplar ırzına geçti mi? Geçti. İçimizdeki Ermeniler, içimizdeki Yahudiler, içimizdeki Sebateistler, içimizdeki dinsizler, imansızlar yarın öbür gün bir kargaşa anında senin kızını, senin karını tecavüz etmeyeceğine dair senin elinde nasıl bir belge var, nasıl bir delil var? Nasıl uyuyorsun? Bosna'da yaşanan sende yaşanmayacak mı zannediyorsun? Irak'ta yaşanan sende yaşanmayacak mı zannediyorsun? Suriye'de yaşanan sende yaşanmayacak mı zannediyorsun? Ukrayna'da yaşanan sende yaşanmayacak mı zannediyorsun? Kırım'da yaşanan sende yaşanmayacak mı zannediyorsun? Azerbaycan'da yaşanan sende yaşanmayacak mı zannediyorsun? Oradaki Ermeniler, Azerileri gülle mi karşıladılar? Orada soykırım yapmadılar mı? Sana yapmayacaklar mı zannediyorsun?
Öyle zannediyorsanız yanılıyorsunuz ya da ben yanılıyorum. Ya da benim gördüğüm rüyalar, benim kalbime gelenler heva heves.